Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ROLLY LEGS oynayacağız. Gördüğünüz gibi bir daire. Yani kısacası bir daire. Her türlü kostüm var içinde, çok güzel. Bende sadece 3 tane kostüm yok. Bunu açmayacağım. Zaten onun çıkacağını garantisi verdi. Korsanla oynayacağım. Domuzları pek sevmem. Hemen başlayalım. Bu klasik olan bir kostüm. Bomba. Çok sevdim. Oyunun sesi olsa daha güzel olurdu. Epik olarak bence yerine geçmeliydi. Gördüğünüz gibi bombanın fitili çıkıyor. Bunlar çok hızlı ya. Beni geçemezler ama. Ben hep ışınlandıklarını düşünüyorum. Buradaki hemen yanımda oluyorlar. O yüzden bir tuhaf yani. Birinci olmam gerekiyor. Sizlere de gösterebilmem açısından. Oyun çok eğlenceli, ücretsiz. Bana göre ücretsiz en popüler oyunlardan biridir bu. Ben de vallahi çok sevdim. Başlayalı bir hafta oldu. Oyun kastı yalnız. En iyisi Jackpot 400 veriyor. Oyun çok kötü kastı. Ne oldu bilmiyorum. Arkadaşlar güzeldi. Reklama girdi. Bu oyunun hep yalan olduğunu düşünüyorum. Hemen geçelim. Denemek istemiyorum, yalan. Evet arkadaşlar, bugünkü videomun sonuna gidiyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Yorum yazıp abone olmayı ve like atmayı unutmazsanız sevinirim. Hoşçakalın.